Oğlum neye gülüyor? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Engin, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün yanımda gördüğünüz üzere Afacan. Afacan Şakravan. Kafaya. Hele <laughs> gülmekten başka bir şey yapmıyor. Ama bugün ne yapacağımızı bilmiyor. Altını sıçrayacağız bugün. Video öncesi gülüyor ama bu video sonu ağlayacağım mı güleceğim mi yine?
Hayır, ağlayacağım tabii.
Niye? Çünkü korku videoları izleyeceğiz.
Çünkü arkadaşlar biz böyle bir şey yapmayacağız.
Heh.
Ağlayacağız. Like atsınlar ve abone Ay, abone olun.
Ve abone olun. Videomuza geçelim arkadaşlar. Geçelim mi artık? Geçelim mi?
Videomuza geçelim.
Geçelim. Şimdi bak burada bak gördüğün gibi ilk adı yazıyor. T-Pencil'miş arkadaşlar. Bu ne şey yapıyor? Hı, tamamdır. Biraz kısalım dedik de.
Arkadaşlar like atın ve abone olun.
Dur.
Like atın, sonra ne yapalım? Videomuza geçtik işte. Abone atın, sonra bizden gelenlere yorum at.
Hayır onlar değil. Şimdi sen videoyu izleyeceksin ama. Şu anda bizim kamerayla işimiz yok değil mi arkadaşlar?
Evet arkadaşlar.
Egemen sen kaç yaşındaydın?
Ve ben on yaşındayım.
on yaşında ne ara oldun?
Büyüğüm yani.
on yaşında ne ara oldun? Ama şimdi bizim amacımız bu videoyu izlemek. O kameraya bakmayacaksın. Bu kamera şimdi korkacağız.
Evet. Arkadaşlar videomuza geçtik. Biz, biz video atacağız. Siz de like atacaksınız.
Aynen. YouTuber bak. Geleceğin YouTuber olacak bu bak. Şimdi burada hanım ablamız bir şeyler çiziyor değil mi?
Çok komik olacak.
Değil mi hanım ablamız bir şeyler çekiyor.
<laughs> Çok komik olacak. <laughs>
Burada bir şey çiziyor değil mi hanım ablamız? Bak.
Çok komik olacak.
Videoyu izle bak. Buradaki videoyu izleyeceksin.
Bizim kameralı işim yok arkadaşlar.
Hayır oraya bakmayacaksın. Tamam mı? Bu videoyu izleyeceksin.
Bakın.
Bu videoyu izleyeceksin bak. Ne oldu lan?
Ne oldu lan arkadaşlar böyle?
Ay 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 bak. Adam, adam geçti.
Böyle bir olur mu hiç ya?
Aa adam geçti gördün mü?
Eee,
Gördün mü? Bak arkada bak bizim oynadığımız oyun gibi bak. Arkada da birisi geçti.
ablamız gitti çocuklar.
O nereye gitti öyle?
Ab bizim şeyimiz de böyle gitti.
Abla abla bak baba odaya girecek.
Lan adamın gittiği yere gidiyor bak. Adam oradan geçti, oraya gidiyor bak.
Evet arkadaşlar. Bu adam gidiyor böyle.
Adam değil, kadın kadın, adam değil.
Kadın gidiyor, adamın bakacak, korku mu yoksa çocuk mu?
Evet arkadaşlar bakacağız şimdi. Nerede?
Arkadaşlar bakacağız. Ben üzülüyorum.
Kadını çekti, gördün mü? Kadın gitti kadın.
Arkadaşlar çok korkunç.
Kadın gitti oğlum, sen arkadaşları bırak. Evet. Başladık, ikinci filmimizdeyiz. Team Mon Hit Man.
Sin Motit.
Tamam, Tit. Aynen. beş yaşında İngilizce biliyor arkadaşlar. Evet. Ablamız yürüyor.
Ablamız yürüyor arkadaşlar. Şimdi like atın, böyle vurun.
Adama bak. Adamı gördün mü? Kaç tane parmağı vardı. Kesecek şimdi kadını.
Nasıl kesecek?
Böyle paramparça edecek.
Kafasını mı kesecek?
Aha baba. Aha anahtarı düşürdü. Ha iki saat şimdi alamaz ki. Korku, kısa korku filmleri böyle. Aha anahtar gitti lan. Anahtar kayboldu.
Ben bir şey söyleyeyim.
Arabaya nasıl gidecek? Binecek.
Ben unuttum. Like atın ve patlatın.
La tamam tamam lan, ne like istedi ya. Adamı gördün mü?
Ne yaptı?
Oha adam kilitledi arabayı.
Ne yaptı? Ellerini mi kesti?
Oo.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceğim oğlum, korku videosu izliyoruz sen. Aa kapı kilitleri, kilitler açıldı. Adam gelecek. Kilitler açıldı. Kilitler açıldı arabanın. Adam gelecek şimdi. Kesecek adamı. Ay kadını kesecek. Adamı ne lan?
Bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin? Söyle söyle.
Arkadaşlarımıza patlatın, like atın.
Lan like tamam yüz kere söyledim arkadaşlar. Like yüz kere istedi bak. Biz burada kısa korku film izliyoruz bak, altımıza sıçıyoruz. Sen ne diyorsun? Ben gerildim, adam gülüyor ya. Kısa korku filmi izliyor, gülüyor. Var mı böyle ya? beş yaşında daha lan. Oğlum korkmam lazım. İlla full ışıkları mı kapatayım arkadaşlar? Sonra bizi görmeyeceksiniz. Oha kadın fenerle elinde. Ne yapacak sence?
Ne yapacak? Arka.
Aa anahtar. Arabanın arkasına çıktı anahtar.
Evet ama
Adam bıraktı galiba.
galiba bu şey.
Momo. Momo. Aa Momo. Aa Momo orada. Oha Momo kadını çekti, öldürecek. Aa kadını hapsetti arabaya. Momo Momo. Momo'yu gördün mü Egemen? Ne oldu? Yüzünü yüzünü kapattın.
Görmek istemiyorum.
Niye? Ne oldu? Momo Momo seviyordun, ne oldu?
Ha? Video bitti oğlum video. <laughs> Like istiyor musun?
Like istiyorum.
Abone olsunlar mı?
Abone olsunlar sonra.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuz bu kadar.
Bu kadardı.
Bu kadardı.
Arkadaşlar yandaki çıkan videolarıma gidebilir.
Bu kadar.
Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bay bay ve patlatın.
Egemen, Egemen burada olduğu sürece Egemen de video girebilir.
Gidiyoruz.
Sizler seviyorsunuz. Değil mi?
Seviyorsunuz. Başka videolarda geliriz.
Aferin.
Sonra korku videoları çekeriz.
Aynen arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz.